YETİŞKİNLERDE temel yaşam desteği, ortam güvenliğini sağlıyorum, hasta bilinç kontrolüne eğiliyorum. İyi misin? İyi misin? Cevap alamadım, bilinç kapalı. Sen bir bir ikiyi ara, yetişkin hasta bilinç kapalı. Adresi ver bana da geri dön dedim. Hemen bir kişi elektroşok cihazını bulması için güvenlikten yönlendirdim. Elime temiz bir bez doladım. Ağız için önce gözle sonra da varsa bir cisim çıkartmak suretiyle aldım. Baş geri çene yukarı pozisyonunu doksan derece olacak şekilde verdim. Geldim B'ye on saniye boyunca solunumu dinledim. Solunum yok. Hastada temel yaşam desteğine başlayacağım. Göğsünü açtım. Göğüs kemiğinin başlangıcı ve bitiş noktasını bulup iki eşit parçaya böldüm. Alt yarısına elimin taban kısmını yerleştirdim. Diğerinin üzerine kenetledim. Bir dizim karın boşluğunda, bir dizim omuz hizasında olacak şekilde doksan derece dik açı. Göğüs duvarı üçte bir beş santim olacak şekilde dakikada yüz ritim, her turda otuz ritim olmak suretiyle temel yaşam desteğine başlıyorum. bir ve iki ve üç ve yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Her otuzdan sonra baş geri çene yukarı pozisyonunu düzeltiyorum. Burnu kapatıyorum. Derin bir nefes. Burnu açtım. Burnu kapatıyorum. Derin bir nefes. Tekrar temel yaşam desteği hiç ara vermeden devam ediyorum kalp masajıyla. bir ve iki ve üç ve cihaz geldi dediler. Cihazı hazırlıyorum. Pedlerimi çıkartıyorum. Sağ kapıcık kemiğinin altına, sol kaburga üzerine olacak şekilde yerleştiriyorum. Hamilelik kalp belirtisi varsa iki buçuk santim yana doğru kaydırıyorum. Hastaya dokunma, hastadan uzaklaş, komutlarımı dinliyorum. Elektroşoku hazırlıyorum dedi. Şoku vermek için düğmeye bas dedi. Bastım. Kalp masajına devam et dedi. Başlangıç bitiş iki eşit parça alt yarısı. Cihaz kapalı değil, pedler hastanın üzerinde devam ediyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve beş. Hasta tepki verdi. Durdum. Koma pozisyonu, kurtarma pozisyonunu alıyorum. Bana yakın olan kol yukarı, uzaktaki kol yakın omzuna, uzaktaki ayağı ayak tabanı gelecek şekilde geri çekiyorum. Hastayı omuz ve kalçadan kendime doğru çeviriyorum. Pedler hastanın üzerinde, cihaz açık bir şekilde temel yaşam desteğimi sonlandırıyorum. Eğer ki yetişkin hastada tek başıma olsaydım, solunumu dinledikten sonra kalp masajına başlamadan önce bir bir ikiyi kendim arardım.